Eh, ne oldu lan? Kankalar bugün efsane bir oyuna gireceğiz. Bakın bakın hareketlere bakın. Hop diyorum falan, görüntüler mükemmel. Savaş yerimiz burada. Aslında ben bu oyunu çekmeyecektim arkadaşlar. Çok az kişi oynuyordu. Ben de girdim bir oynayayım dedim. Bir el oynadım ama inanılmaz eğlenceli bir oyunmuş. Çünkü silahlar olsun, görüntüler olsun, efektler olsun, manyak bir şey. Oyuna ilk girdiğim için yeni yeni silahlar verdi bana arkadaşlar. Bunlar tabi kutulardan çıkartıyoruz. Ben birazdan hepsinin kutularını açmaya çalışacağım. Bir de kalemi korumak için bunlardan verdi arkadaşlar. Bir iki tanesi çok iyi. Bunlardan da farklı farklılarını açacağım. iki üç beş diyeyim. Hemen şunları takalım. Gördüğünüz gibi beş tane takabildim. En iyi savunmayı şu arkadaki Mahmut yapıyor arkadaşlar. Ben buna Mahmut ismini verdim. Bu da kutulardan çıktı. Bedava çıktı vallahi. Keşke bunu görseydiniz. Neyse sizin için bayağı bir kutu açacağım arkadaşlar. Robux harcayacağım. Şimdi oyuna girelim. Oyunun mantığını bir görün. Efsane bir şey. Bu alan benim kaleme giden yol. Ben burayı savunacağım arkadaşlar. Burası mesela gördüğünüz gibi normal bir bölümmüş. Az önce ben easy bölümü yani kolay bölümü geçmiştim. Şimdi normale geçti. Bundan sonra da hard'a falan gelecek. Şurada da eşyalarımız var. Hemen şöyle Mahmut'u en ortaya koyalım. Bunları koyduktan sonra da start diyeceğiz. Ondan sonra arkadaşlar askerler maskerler geliyor. Canavarlar falan geliyor. Hepsini korumam lazım. Aa benim silahım daymış lan. Tamam, kendime silah aldım arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane döner aracı koyalım şöyle. Bu arada bu araçların da hepsinin farklı özellikleri var. Birisi işte ateş ediyor. Birisi sağa sola dönüyor. Birisi dondurmaya çalışıyor falan. Bunlar da kutulardan çıkıyor. Hepsinin yenilerini açacağız arkadaşlar. Şimdi geliyorlar bakalım. Mahmut dikkatli ol oğlum, geliyorlar. İnşallah Mahmut'u öldürmezler. Oha kaç kişi birden geliyor lan? Abi on bir kişi birden geliyor. Tamam ben şöyle uzaktan ateş edeyim. Yapıştır yapıştır yapıştır. Mahmut'a bak, ulti çekiyor. Ulti çek oğlum. Mahmut vur. Hoppa hepsini indirdi. <laughs> Bu bölümde düşmanlar altı kere gelecek arkadaşlar. Şu anda birincisini geliyorlar. Ben hepsini öldürdükten sonra sırayla gelmeye başlayacaklar. Mesela bunları öldürelim bir. Hop yapıştır yapıştır yapıştır. Evet dört kişi kaldı. Mahmut bir ulti daha çek oğlum. Tamam neyse Mahmut onu halleder. Arkadaşlar eğer oyunu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Bugün en zor seviyeye kadar kalemizi koruyacağız arkadaşlar. Kimseyi sokmayacağız içeri. En azından Mahmut var. Mahmut'tan zaten kimse gelmiyor buraya. <laughs> Hemen gidelim de Mahmut'a yardım etmeye çalışalım. Mahmut geliyoruz oğlum, bekle bakalım. Ana birisini geçirmiş. Mahmut bu kim oğlum? Oo. Boss geçiyor. Boss nereye gidiyorsun? Kardeş Allah kılıçla vuruyor. Ne yapıyorsun lan? Mahmut bunu niye öldürmedin lan? Tek başına kalmış ya bu. Hepsinin sonunda da bir tane sağlam birisi geliyor arkadaşlar. Özellikle altıncının sonunda da bossları geliyor. O bosslar çok tehlikeli oluyor. Mahmut oğlum, Mahmut bunu geçirmiş ya. Bunu öldürmem lazım. Gelmesene lan. Oğlum gider misin? Tamam bunu öldüreceğiz arkadaşlar. Ateş edelim ateş edelim. Hop çok az kaldı çok az kaldı. Üstüme üstüme geliyor. Allah bir tane daha vurdu. Neyse en azından öldürdük. Mahmut'cum birazcık daha dikkatli olalım. Buralara bir şeyler daha kurmamız lazım. Şimdi paramız var. Şunlardan kuralım. iki yüzlük hemen şöyle ortaya koyalım. Bıçak koyalım arkadaşlar. Şu yanlı güzel oluyor. Onların içinden geçerken hepsi bayağı bir enerji harcıyor. Okey tamamdır. Bunlar güzel oldu arkadaşlar. Hah Mahmut'cum birazcık saldır ya. Tek başıma bırakma beni. Geliyorum. Yapıştır yapıştır yapıştır. Hop ultremiz de vurdu. Ultremiz de vurdu. Oğlum bazılarının gücü çok yüksek ya. Bir gider misin? A abicim ne takip ediyorsun lan? Beni takip ediyor bu. Aa vallahi beni takip ediyor. Ha o zaman var ya bunları tuzağa çekebilirim çok rahat bir şekilde. Bazıları takip ediyor arkadaşlar. Şöyle şunları da vuralım. Hop çok güzel. Tamamdır. on üç kişi kaldı şu anda. Oha daha yeni yenileri geliyor. Yenileri geliyor. Bunu nasıl öldüreceğiz şimdi?
Babi kafasına vur.
Oğlum işte vuruyorum, her tarafına vuruyorum. Daha önüne tuzak da kuruyorum, ne yapayım? Senin bunları oradan geçirmemen lazım. Paramız kalmadı ya. Şuna bak, her yere bir şey kurdum. Tuzak hop şuraya da kurayım. Oo tuzak da kaldı arkadaşlar. Güzel güzel oldu, tamamdır. Şimdi şuraya da bir iki tane koymam lazım. Vallahi var ya üst üste geliyorlar, üst üste geliyorlar.
Oğlum bunlar niye bu kadar çoğaldı daha üçüncü seviyeden ya? Kaleyi koruyamayacağız mı? Ne yapacağız? Aa, yapıştır yapıştır yapıştır. Ulan Mahmut. Mahmut öldürmüşler. Anam Mahmut gitmiş. Abi Mahmut çok iyi adamdı ya. Neden öldün ki? Biz tek başımıza bu yeri geçemeyeceğiz mi ya? Kaç kişi birden geliyor? on kişi geliyor arkadaşlar. Hop şunlara da ateş edeyim. Tamamdır. Şunların canı birazcık hızlı gidiyor. Abi şunlar bosslar iyiymiş ya. Şu bosslar tamamdır. Şuna da ateş edeyim. Onlar ateş mi ediyor? Yuh, ellerinde silah varmış. Ben bu silahı niye aldım ya? Silahı değiştirecektim. Kılıç alsaydım daha iyiydi ya. Kılıcın gücü daha yüksek gidiyordu. Of oğlum ölür müsünüz? Şunlar geliyor. Kaleme gelecekler. Kaleme gelecekler. Tamam bunları da aldım arkadaşlar. İki kişi kaldı. Okey hemen şurada öldürelim. Hatta şuraya bir şey koyayım şöyle. Tamam hadi geçsene bunlardan. Geçsene, geçemiyoruz mu? Hoppa <laughs> tamamdır bu gitti arkadaşlar. Hop kardeşim sen de gitmen lazım. Para kalmamış, para kalmamış, bir şey de kuramıyorum. Gelme lan gelme. Oğlum bak kalemden de ateş ederler sana. Bir de nasıl sinirli bakıyor bana ya. Oğlum düşman mıyız ya? Evet düşmanız. <laughs> Tamam arkadaşlar. Hop öldürelim öldürelim. Az kaldı, çok az kaldı. Bir iki tane daha vurursam ölecek. Oh be sonunda öldü arkadaşlar. Beşinci seviyeye geldik ama ben çok zorlandım şu anda. Mahmut dirilmiş mi? Bakayım bir. Oh be dirilmiş arkadaşlar. Dirilmeyecek diye çok korkmuştum. Çünkü tek başıma bunları alamam zaten. Hop yapıştır. Gördüğünüz gibi ultisini yapıştırıyor. Şu ön taraflara da bir şey koymam lazım. Koyamıyorum ki. Hepsi geliyor. Tamam şuraya koyayım arkadaşlar. Bir iki tane de şuraya koyayım. Bir de şöyle şuraya koyayım. Bunlar çok hızlı geçiyor. Bunlar çok hızlı geçiyor. Tamam bence bayağı bir tuzak kurduk gibi arkadaşlar. Şöyle gidelim üstlerine doğru. Şu anda on iki kişi kalmış ve dördüncü seviyedeyiz. Tamam burayı da alırız büyük ihtimal arkadaşlar. Yapıştır Mahmut yapıştır. Çok güzel. Yardımcı ol oğlum bana. Ana bu çok hızlı geldi lan. Oğlum bir de kılıç vuruyorlar bana. Niye kılıç vuruyorlar? Arka alanlar boş kaldı. Oralara da hemen tuzak kurayım. Tamam şuraya da bir tane koyayım arkadaşlar. Bak geliyorlar geliyorlar. Hop bir kişi kaldı arkadaşlar. Onu da alayım. Mükemmel. Tamamdır. Son geliyor arkadaşlar. Son mu? Yok. Sondan bir öncekiymiş. Anam ben de son sanmıştım ya. Mahmut tek başına şov yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ultilerle beraber hepsini öldürüyor. Öldür oğlum. Mahmut vursana oğlum ultini. Mahmut öldürmüşler. Yine tek başımıza kaldık. Dışın dışın dışın. Gelme lan üstüme. Ölsene oğlum. Oo arkadaşlar. Vallahi var ya boss geliyor. Boss geliyor. Boss öldürebilir miyiz? Ha enerjisi bayağı azaldı. Boss da değişik bir tipe benziyor arkadaşlar. Tamamdır. Boss'u her türlü alırız. Şöyle önüne birazcık bir şeyler koyalım. Tuzaklar koyalım. Hop bossçuk onların üstüne basarsan çok güzel olacak. Hatta şuraya bir tane daha koyalım. Paramız varmış nasıl olsa. Ben bunları niye harcamadım ya? Oğlum boss'um ölür müsün? Ölmüyor lan boss. Boss'a bak. Aha. Kaleme kadar gelemezsin. Kusura bakma. Ölmen gerekiyor. Birisi daha öldü. Bir kişi kaldı sadece arkadaşlar. O da boss herhalde. Şöyle Allah ilk defa kaleye kadar birisi girecek. Oğlum dur lan. Şurada üstüme doğru getirebiliyor mu? Ha girme kaleye. Ha tamamdır. Ha sapmış bu. Tamam üstüme doğru geliyor arkadaşlar. Şöyle gel bakalım gel bakalım. Seni tuzağa çekeyim. Oğlum nereye gidiyorsun? Dur dur. Dur oğlum gitme. Heh, gel buraya. Gel buraya. Yavaş yavaş gel. Yavaş yavaş gel. Arkadaşlar bu arada benim de enerjim var. Ben ölürsem komple kaybediyoruz. Onun için ölmemem lazım. Şöyle tuzağa çekelim. <laughs> Aa, geldi tuzağa. Biraz sapmış da bu. Hop tamamdır. Boss'a kadar gidemeyecek büyük ihtimal. Yapıştır. Oh be. Şimdi ise son grup geliyor arkadaşlar. Son grubun boss'u daha tehlikeli. İnşallah o kaleye kadar girmez. Bence burada Mahmut'un yanını birazcık doldurmamız lazım. Boşluk alanlar var. Geldim geldim Mahmut. Başlatmayacağım bir saniye. Şu ön taraflara bir şeyler koymam lazım arkadaşlar. Hemen şuraya koyayım buradan çünkü çok hızlı bir şekilde gelebiliyorlar. Tamam başka hangisini koyalım? Bunun limiti bitmiş arkadaşlar. Şunu koyabiliyoruz mu? Buralara koyamıyoruz. Tamam şöyle şuraya koyayım.
Lan oğlum yanlış var ya, yanlış yaptık. üç iki diyor. Anam üç iki diyor. Dur lan dur, gelmeyin gelmeyin. Heh, tamam şunu da buraya koy. Koy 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 koy. Geliyorum Mahmutcuğum, dikkat et. Kankalar eğer bu bölümü geçersem Robux'la birkaç tane şey açacağım. Ondan sonra final bölümüne gideceğim. En zor bölüm, bakalım oraya geçebileceğiz mi? Bence bu bölümü de geçeceğiz diye düşünüyorum ya. Şuna bak, Mahmut var ya hepsini parçalıyor. Yapıştır lan Mahmut, ultini çeksene. Aa bunların enerjisi bayağı yüksekmiş. Oh olsun olsun, sıkıntı yok arkadaşlar. Hemen öldürürüz bunları. Gelme oğlum, üstüme gelme. Neden üstüme geliyorsun? Bak oklar gidiyor üstüne. Hop burada aldık arkadaşlar. Şimdi bu arkadaş bayağı güçlüymüş. Bayağı bir e, oğlum boss gibi geliyor lan bu. Bu niye buraya kadar geldi? Daha ilk bölüm, daha altı kişi birden gelecek. <laughs> Anam vallahi öldüremeyeceğiz herhalde. Lan gider misin? Öl. elli tane şeyden geçtin. Nasıl geçebiliyorsun buralardan? İmdat, kimse yok mu? Ulan Mahmut senin yüzünden oluyor bunların hepsi. He şöyle tuzağa çekeyim. Gel gel bu tarafa gel. Şimdi nereye gidiyorsun ya? Güzel, bunu tuzağa çektik arkadaşlar. Bu safmış birazcık. Şöyle üstüne gidelim. Gelsene oğlum, gel gel, nereye gidiyorsun? Tamamdır, bunu aldık. Kapıyı kim açık bırakmış ya? Her önüne gelen geçti. Şuna bak, on beş milyon kişi geliyor. Oğlum ben bunları tek başıma nasıl alacağım ki? Tamam, enerjileri bayağı az kalmış ama. Şuraya tuzaklar kuralım. Zaten bir tek bunu koyabiliyoruz. Öbürlerinin limiti dolmuş arkadaşlar. Okey tamam. Yeterince koyduk bence. Şunları öldürelim, şunları öldürelim. altı kişi kaldı. Bir tane de bosslar var. Bosslar arkadan geliyor arkadaşlar. Şunları öldürdükten sonra boss'a saldırmam lazım. Yoksa var ya boss direkt gider gider gider. Oho, boss'un tipine bak. Boss'un tipine bak. Abi bu nasıl bir tipmiş böyle? E, boss abi lütfen gitmez misin? Hiç tırnamıyor la beni. Hiç umursamıyor. Abicim nereye gidiyorsun? Kusura bakma ama seni gönderemem oraya kadar. Boss geliyor. Kaleye kadar girecek herhalde. Bosscuğum gelme lütfen gelme. Arkadaşlar kaleyi korumam lazım. Kalemiz burada. Neyse en azından kalemiz de ateş ediyor. Bence <laughs> alırız diye düşünüyorum. Anam gelme la. Alacak. Elmasımı alacak. Elmasımı vermem oğlum. Gelmesene. Bakayım bir enerjisine kadar kaldı arkadaşlar. Yarıya düştü mü? İnşallah yarıya düşmüştür. Oo yarıya da düşmemiş. Oğlum ateş et. Oğlum kalemden ateş etmeleri lazım. Ateş etsene lan. Anam tamam bakayım bir. Tamam bunun enerjisi daha hızlı düşüyor arkadaşlar. Artık bize karşı duramaz. Oh be kalemiz yarıda kaldı enerjisi. Anam aldık vallahi aldık. Oh be arkadaşlar güzel elmas falan da kazandık. Vallahi para da kazandık. Kolay bölümü geçtik. Orta bölümü geçtik. Şimdi sıra geldi zor bölüm arkadaşlar. Zor bölümden önce birazcık Robux harcayıp silahlarımızı değiştirmemiz gerekiyor. Bakalım neler çıkacak. Çekilin çekilin kankalar. Bir tane kutu açmam lazım ama pahalı kutudan açacağım. Lütfen ön sırayı alabilir miyim? Şimdi arkadaşlar burada ellilik kutular var. Bir de beş yüzlük kutular var. beş yüz için bizim paramız olmadığı için hemen şuradan Robux'ta alıyoruz. Bu da çok pahalıymış ya. Anam çok az Robux'um kaldı arkadaşlar. Ee, bu kadar Robux aldık. Siz de bir e, like atın ya vallahi, tamam mı? Şuradan beş yüzlük bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Hoppa on tane birden verecek. Bir tane bundan çıktı. Bir tane bunlardan vardı. O farklı farklı şeyler çıkıyor. Oo güzel bir şey çıktı. Arkadaşlar ne çıktıklarını da bilmiyorum ama bayağı bir olay çıktı burada. Okey tamam, bunlardan hemen seçeceğiz şimdi. Şöyle bir de şey açalım. Silah açalım. Bakalım silahlardan ne çıkacak. Kılıç, kılıç, silah, küçük silah, balta. Ana güzel bir şey çıkmadı ki la. Vallahi hiç güzel bir şey çıkmadı. Niye böyle oldu? iki üç beş yapalım bakalım gücü güzelleşecek mi? Yo, bir tane geldi lan, iyi bir şey. Arkadaşlar çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Niye böyle oldu? Neyse en azından bir tane kılıcımız vardı. O güzeldi. Hatta şuradan silahlara bakalım. Silahlardan var mı bir şey? Bu arada ben on tane silah açtım ama silahlar gelmedi herhalde. Ulan oyun bozuk mu çıktı? Ne oldu arkadaşlar? Hiçbir yerde yok silahlar.
Tamam ya, ben bunu alayım. Şimdi de oyunun en zor yerine geçiyorum arkadaşlar. Burada boss olarak samuray varmış. Bakalım samuraya kadar gelebileceğiz mi? Şöyle girelim hemen. Şuradan start diyelim. Hop geldik. Evet, samuray mahallesi. Burası neymiş lan böyle? iki üç tane kapı var. İnşallah oralardan gelmez. Farklı farklı yerlerde de kapılar var. Hemen şimdi gelecek yere şöyle bir kapatalım arkadaşlar şunlarla. Bunlar en iyisi bence. Şöyle koyalım. Mahmut'umuzu da tam ortaya koyacağım arkadaşlar. Buraya kadar gelemesinler çünkü. Tamam, bunlar güzel oldu. Şimdi acaba Mahmut'u nereye koysak? Bunlar bir gelsin arkadaşlar. Birazcık para kazanalım. Ondan sonra Mahmut'u kuracağız. Gelin lan, neredesiniz? Aa geliyor. Samuraylar geliyor. Aa kız mı lan bunlar? Gelin bakalım, gelin. Siz nereye geliyorsunuz acaba? Yapıştır yapıştır. Tamam, bunların enerjileri çok hızlı bir şekilde gidiyor arkadaşlar. Ben bunları Mahmut'u kurmadan tek başıma alırım ama birazcık çoğaldılar. Sonuncusunu da alalım. Süper. Tamam, şimdi paramız birikti. Acaba Mahmut'u kursak mı ki? Bence kuralım arkadaşlar. Mahmut'u şimdi şöyle tam ortaya koyacağım. Çünkü bu tarafa doğru da gelebilirler. Şu karşı tarafa doğru da gidebilirler. Onun tam bilmediğim için bence şöyle ortaya koyalım arkadaşlar. Mahmut şu anda önüne geleni yapıştır arkadaşlar. Hatta şuraya da bir iki tane bir şey koyalım. Tamamdır. on numara oldu arkadaşlar. Şimdi saldırabiliriz artık. Gelin bakalım Mahmut'a doğru gelin Mahmut. Mahmut oğlum dikkatli ol lan. Vallahi geçmeye çalışmasınlar bunlar. Hop yapıştır yapıştır. Mahmut'cum süperi çek. Hoppa hepsini aldı. Oğlum bunlar çok kolay ölüyor lan. İlk kısmı var ya, hızlı bir şekilde geçeceğiz herhalde ikinci kısma kadar. Hop bunu da al. Oo bizim Mahmut bir şey, Mahmut da güçlendi mi, ne oldu? Bir şeyler oldu Mahmut arkadaşlar. Ultisinde değişik bir şeyler çıkmaya başladı. Bu bölüm zor falan dedik ama bir önceki bölümden daha kolay gibi gözüküyor arkadaşlar. Ya da ben şimdi kılıçları falan değiştirdim ya, onunla da alakalı olabilir. He, bir de koruma aletlerini altınla upgrade etmiştim. Mahmut ondan değişik bir şeyler atıyor. Tamam arkadaşlar. Ondan dolayı Mahmut herkesi öldürüyor ya, upgrade'lerden dolayı. Şöyle şunları şurayı iyice kapatalım arkadaşlar. Buradan hiçbir şekilde geçirmeyelim. Biz hazırız. Gelebilirsiniz. <laughs> Bir de böyle çalıyorum. Hoppa yapıştır yapıştır. Hoppa hoppa yapıştır. Mahmut Mahmut neredesin? Mahmut'a kadar gidiyoruz. Mahmut enerjim azaldı oğlum. Çeksene lan ultini. Hah yuvarlak yapıştır oğlum, hepsini öldür. Dört kişi kaldı. Onları da öldürürsek öbür bölüm gelecek arkadaşlar. Şu anda üçüncü bölümdü. Biz burayı çok hızlı geçtik ya. Dördüncü bölüm gönder. Hiç af yok. Hızlı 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 vuralım. Hızlı hızlı vuralım. Geriye kaçalım, geriye kaçalım. Mahmut'un yanına gelelim. Mahmut ultisini çeksin. Oğlum çeksene lan ultini. Hoppa. <laughs> Mahmut ultiyi çekince hepsi ölüyor zaten. Altı kişi kaldı. Onları da alalım arkadaşlar. Hop beş kişi kaldı. Bir ulti çektik. Üç kişi kaldı. Şu boss'u da aldık arkadaşlar. Ha bir kişi kaldı. Sen vallahi boşuna geliyorsun. Seni de çok rahat bir şekilde ben bile alabilirim. Benim kılıcım da bu arada iyi vuruyor arkadaşlar. Bir önceki silah hiçbir işe yaramıyordu. Bu da bitti. E şimdi altıncıyı mı çağırıyoruz? Sanırım son dalga gelecek. Onun için şuralara bir şeyler daha koyayım arkadaşlar. Şu güzel, tamam. Bir tane çok kesici aletten koyalım. Başka koyacak bir şey yok arkadaşlar. Gelmeye başladılar. Ha son dalga değilmiş. Tamam, bunu da alalım. Ondan sonra son dalga gelecek. Yapıştır. Ya biz çok güçlenmişiz ya bunlar çok zayıflamış arkadaşlar. Bu böyle olmaz ki ya. Hemen iki vuruşta gidiyorlar hepsi. Ve son dalgayı çağırıyorum arkadaşlar. Boss'la beraber gelecekler. Oh oh bunlar güçlüymüş. Bunlar güçlüymüş. Vuralım vuralım vuralım. Oğlum bir daha ulti çek, bir daha ulti çek. Geliyorlar hepsi. Bir daha çekelim. Abi.
Çok kötü oldu lan. Oğlum bizim Mahmut gidiyor arkadaşlar. Mahmut'u öldürmek üzereler. Yapmayın. Vurmayın Mahmut'a. Benim de enerjim kalmadı. yirmi beş enerjim kaldı. Bunlar bayağı güçlüymüş arkadaşlar. Saldırsam mı saldırmasam mı? Mahmut ölme. Ana Mahmut gözümün önünde öldü ya. Neden öldürüyorsunuz oğlum Mahmut'u? Kaç, düşmanlar geliyor. Oğlum bunları öldürmeyeceğiz herhalde. Neyse üç kişi kalmış. Tamam şunları öldüreceğiz ama e, boss'u bilmiyorum arkadaşlar. Oh iki kişi kaldı. Boss da geliyor. Elindeki kılıca bak. Ateş ediyor mu bu? Vurmaz inşallah. Vurursa zaten beni uçurur arkadaşlar. Boss da iyiymiş arkadaşlar. Vallahi var ya. Ha, samuraya benziyor. İnat ettin değil mi? İlla kaleye kadar gidecek. Vuralım vuralım. Ee, şuraya şunlardan koyabiliyoruz mu arkadaşlar? Bakayım bir. Tamam bir tane şuraya koyayım. Bir tane buraya koyayım. Madem geliyorsun kaleye kadar. Ee, şöyle ortaya koyabileceğiz mi? Bir tane de şuraya koyayım. Çok zamansız koyduk bunları ya. Yanlış yere koyduk. Oğlum her tarafı doldurdum valla. Geliyor ama yapacak bir şey yok. Yapıştır yapıştır. Enerjisi az kaldı. Benim kale bunu korur ya herhalde. Bakayım bir. Koruyacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Tamam bunu da alırız büyük ihtimal. Şöyle vuralım. Kalecim ateş et. Bu kolaymış ya. Burayı da geçtik arkadaşlar. Zor dedik ama en azından geçtik. Ama ben kendi eşyalarımı falan çok güçlendirdim. Altın da harcadım. Ondan dolayı böyle olduk sanırım. Vallahi bence güzel oyunmuş arkadaşlar. Ben beğendim. Beğendiğim için de çekmek istedim. Ama videonun da sonuna geldik. Eğer bu videonun devamını isterseniz like atmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları da izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.